Taksi gel bakayım. Berat'ın yanına gidiyoruz. Hadi bakalım. Taksi geliyor Berat'a doğru. Hop. Bir daha kayacağım mı? Taksiyle birlikte.
Yok kaymayacağım.
Kaymayacağım mı?
Ben şöyle kayacağım.
Buğra ne yapıyorsunuz orada?
XOX oynuyoruz.
Ben ilk sen.
Tamam hadi oynayalım Berat XOX.
O senin. Dur ben yapacağım. Şimdi şunun aşağısındayken açayım.
Tamam ben beyaz açmak istiyorum. Beyaz açar mısın?
Tamam. Senin için beyazı açayım.
Tamam XOX oldu bak.
Şimdi dur. Tıngıt tıngıt tıngıt.
Buğra güvenli değil mi?
Aa kazandım.
Evet.
Kazandım bak. Hop.
Aha Berat kazandı. Yaşasın çak Berat.
Ondan sonra şurayı açtım.
Tamam.
Ve hop.
Aa yine XOX oldu. Çekil bakayım ben de göreyim.
Bakın.
Vay yine XOX oldu. Çak.
Bak bir şöyle oldu, bir şöyle oldu. Altı çekiyor.
Evet. Çak.
Hadi dur şimdi.
Hadi inelim. Hadi bakalım Berat hazır mısın?
Hazır dur.
O zaman 3'ten geriye sayıyorum. 3, 2, 1. Kayın. Tamam ikiniz de aynı anda kaydınız.
Kim kazandı? Taksi kazandı bence.
Taksi mi kazandı?
Bence taksi kazandı.
Ay.
O zaman hadi bir daha Berat.
O zaman bir daha.
Oradan da çık. Aferin sana. Hadi şimdi yeşil kaydıran oraya. Çık bakalım. Bakalım bu sefer kim kazanacak yarışı.
Ben kazanayım.
Tamam taksiyi koy yerine.
Kazandım.
Hop.
Yine taksi kazandı ya.
Yine taksi kazandı Berat ya.
Hayır, ben kazandım.
<laughs> Ama senden önce kaydı.
Benden önce mi?
Evet.
Hayır, ben önce kaydım.
O zaman son kez, son kez, son kez.
O zaman son bir kez daha yapalım. Hadi al taksiyi.
Son kez.
Çıkalım hadi. Hadi az kaldı. Aferin sana. Taksini de al hadi yeşil kaydıran oraya çık.
Bu sefer de nerede taraftan çıkayım?
Bence sağdan çık sağdan.
Şuradan mı?
Yok öbür taraftan.
Bak buradan.
Evet.
Ama hep buradan çıkıyorum, buradan çıkıyorum.
Tamam soldan çık hadi.
Bu sefer.
Hadi bakalım.
Ay. Bunu da oldu.
Taksiyi koy. 3'ten geriye sayıyorum bekleyin. 3, 2, 1 kayın bakalım. Aa <laughs> Berat kazandı.
Bak, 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 bak. Bir dakika, bir dakika. <laughs> Bir dakika.
Ben kazandım.
<laughs>
<laughs> Sen kazandın Berat. Niye? Çünkü taksi senden sonra kaydı. Ya.
Taksi biraz bekledi değil mi Berat?
Taksi biraz bekledi ya. Vallahi alkış arkadaşlar. Berat'a kocaman alkış. Taksini unuttum Berat. Taksi yerde kaldı.
Taksini unuttum Berat. Taksi burada kaldı.
Taksiye şimdi oynamak istemiyorum.
Ama taksi burada yalnız kaldı bak.
Oynamak istemiyormuş abisi. Koş bakayım nereye gidiyor.
Hadi koş. Hadi bakalım Berat.
Hazır mısın Berat?
Hazırım.
3, 2, 1.
2, 1.
Yavaş yavaş kalksın, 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 kalksın.
Kalktık. Berat orada manzara nasıl?
Çok güzel. İsterseniz ben biraz daha durayım böyle.
Tamam olur.
Manzaranın tadı harika.
Harika harika.
Manzaranın tadı harika mı?
<laughs>
Deniz manzarası var mı?
Evet. Deniz manzarası göremiyorum. Burada deniz yok ki.
Orman var mı?
Orman Orman taş.
Orman da yok.
Hazır mısın?
Evet.
Yavaş yavaş kaldırıyorum seni şimdi.
Ben yukarıya çıktım. Hop.
Hop.
Artık ineceğim.
<laughs> İneceğim mi?
İneceğim.
Hadi bakalım.
O zaman Berat'ı indiriyoruz. Hazır mısın Berat?
Hazırım.
Hadi.
Buğra sen hazır mısın?
Hazırım.
Arkadaşlar siz hazır mısınız?
Hazırlar onlar da.
Like like like.
Hadi 3, 2, 1.
<laughs>
Çok hızlı sallanıyor Berat. <laughs> Yaşasın.
Berat kendi kendine sallanmayı öğrenmedi daha ya.
Ama sakın beni çok yükseğe kaldırmayın. Yoksa takla atayım.
Yok yok.
Takla mı atarsın?
Evet.
Allah korusun.
Salıncakta bu yolu takla atarım.
Zaten Berat salıncakta o kadar yükseğe kalkarak sallanmaz.
Evet biz seni hiç öyle hızlı sallar mıyız? Berat salıncakta şimdi arkadaşlar okey bay bay yapıyorsun.
Ama sayıncağı bu yakamam. O yüzden yapmayacağım.
Aferin sana bak akıllı. Salıncaktan indikten sonra yapacaksın değil mi Berat?
O zaman yapacağım.
Hadi bakalım.
Hadi o zaman in salıncaktan.
Okey, bye bye.
Yaşasın.